Şehrimize hoş geldiniz diyorum öncelikle. Yeni görevinizin hayırlı olmasını Yüce Mevla'dan temenni ediyorum. Değerli basın mensupları, yeni görevime başladıktan sonra ilk şehir ziyaretimi Kahramanlar Diyarı, Kadim şehrimiz Erzurum'a yapıyor olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmerek sözlerime başlamak istiyorum. Burada gerçekten müstesna bir şekilde sıcak bir karşılamayla Vekillerimiz, belediye başkanlarımız, e, valimiz e, ve ildeki diğer görevli kamu görevlilerimiz çok sıcak bir şekilde bizleri karşıladılar. E, bugün burada e, ildeki e, arkadaşlarımızla hem e, ilin durumunu e, görüşeceğiz, hem de ülkemize e, ilişkin temel meselelerimize ilişkin görüş ve alışverişinde bulunacağız. E, Cumhurbaşkanımızın e, tabi. Erzurum'daki vatandaşlarımıza mesajlarını ileteceğiz. Kabine olarak milletizm için neler yapıyoruz birçok alanda onları tabii anlatma paylaşma imkanımız olacak. Aynı zamanda benim konum olan dış politika ve genel stratejik konularla ilgili görevlerimizle ilgili neler yapıyoruz. Memleketimizin şu anda içinde bulunduğu coğrafyada ee, karşı karşıya kaldığı e, sıcak ve önemli konulardaki e, pozisyonlarımız nelerdir? E, hangi konu ne şekilde ilerliyor? Onları e, halkımızla, vatandaşlarımızla, teşkilat mensuplarımızla e, hasbihal etme imkanımız olacak. Tabii e, biz de e, vatandaşlarımızın genel yorumlarını, e, fikirlerini, eleştirilerini e, büyük bir memnuniyetle alıp inşallah verimli bir ziyareti tamamlayıp Ankara'ya geri döneceğiz. Heybemizde büyük bir eee kazanımla eee gösterdiğiniz ilki için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Tekrar teşekkür <laughs> ederim.